E, merhaba, benim adım Göktürk Bera Selimoğlu. Kahramanmaraş Afşin'de yaşıyorum. on bir yaşındayım.
Peki böyle bir şey yapmak fikri nereden çıktı?
Manavgat yangınını ilk başta televizyonda görmüştüm ve çok üzülmüştüm. Manavgat'taki kardeşlerimizin çünkü evleri, barkları hep yok olmuştu. Sonra kendimi onların yerine koydum ve dedim ki çok kötü bir şey. Bir şeyler yapmam lazım, boş duramam. Yani elimden küçük bir şey gelse de bir şeyler yapmam lazım. Bunun için çalışmalıyım. Sonra düşündüm, taşındım, limonata satmaya karar verdim. O sattığım limonata paralarıyla da birlikte Manavgat'a yollayacaktım. Bunu da ailemle paylaştım. Ailem de bana destek oldu. Çok sağ olsunlar. Böyle.
Ne yapacağız şimdi?
Ver bakalım.
Ne oldu? Hiç gerek yok ha. Helal hoş olsun.
Devam et.
Ve bir şey de verirler. Ama.